Değerli başkan, değerli hazırım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sözlerime başlamadan önce bu ülkeye barış için çabalayan, kardeş kanı akmasın diye gecesini gündüzüne katan Sırrı Süreyya Önder abimize Allah'tan rahmet diliyorum. Ve bu menfur Özgür Özel, CHP Genel Başkanımız Özgür Özel Bey'e de AKM çıkışı yapılan menfur saldırıyla şiddetle lanetliyorum. İnşallah değerli hatibin dediği gibi bu olayı işleyenler öyle bir ceza alır ki bir daha buna kimse yeltenmez, yeltenmeye bile cesaret edemez. Şimdi tabii burada Ersin kardeşim CHP biz davamızın peşindeyiz, burada davamızın arkasındayız dedi. Ben de 1994 yılında Milli Görüş'le başlayan, bugün 2025 yılı 31 senedir davamın peşindeyim. Tüm Cumhur İttifakı da kendi davasını savunuyor. Bizim davamız nedir? Bizim davamız hak, adalet, hukuk, asla kamu zararının olmaması, vatandaşa hizmet, proje üretimi. Bir yıldır da aynen bunları bu çatı altında hep konuşuyoruz. Kimse şunu algılamasın. Cumhur İttifakı bu çatı altında yapılacak, Şehit Kamil halkına yapılacak yanlışta yanlış diyecek, halkın yanında duracak, doğruları da sonuna kadar savunacak. Biz burada her zaman hizmetin yanında olacağız, olmaya devam edeceğiz. Biz hiçbir zamanda bu çatı altında kamuyun zararına, kamuya ait bir malı yiyenlere de hesap sormamazlık yapmayacağız. Sonuna kadar hesabını soracağız. Bu kim olursa olsun, hangi partiden olursa olsun, hangi görüşten olursa olsun biz bunun arkasındayız. Başkanım şimdi Ersin Başkanım oradan bir şeyler söyledi. Asfalt ihalesiyle ilgili ben konuya vakıf değilim. Yani ben sosyal medyadan asfalt ihalesini verdiğini duydum. Yalnız ben şunu söyleyeyim başkanım, Cumhur İttifakı olarak arkadaşlarım adına da söylüyorum. Bu ihaleyle ilgili, bu ihaleye girenler, kimler girmiş, teklifler nasıl atılmış, ihale kanununa göre evrak eksiği olan, iş bitirmede eksiği olan, neden bu firmaya verilmiş, bu konuda bizim Cumhur İttifakı'na bir rapor verilirse, biz önümüzdeki, eğer Ersin Başkan da müsaade ederse, önümüzdeki mecliste bu önergeyi görüşmemizin daha faydalı olacağını düşünüyorum. Çünkü biz de bir olaya vakıf olalım. Hepinizin bildiği gibi ben de bir teknik elemanım. İhaleler 50 kişi de girer, 100 kişi de girer. Yeterli evraklarda eksiği olmayan ve aşırı düşük tekliften ellenmeyen en düşük teklifi vermek zorundasınız. Bu yasa. Bunun haricinde bir şey yaptığınızda ihaleye fesat karıştırmaktan dolayı cezayı alırsınız. Biz denetim komisyonundaki arkadaşlarımız burada. Hasan abiyle Ahmet abi yan yana da oturmuş. Biz denetim komisyonunda bizim arkadaşların gördüğü eksikliklerin altına imza attıkları raporun sonuna kadar arkasındayız. O raporu biz imzaladık. Onlar hepimizin adına imzaladı. Cumhur İttifakı o raporu imzaladı. Denetim komisyonlarının usulü şudur. Denetim komisyonu gerekli incelemeyi yapar. Suç teşkil ettiğine inandığı işlemleri raporuna yazar. Başkanlık makamı gerekli gördüğü evrakları savcılığa suç duyurusunda bulunur.
Sayın Başkanım,
Biz denetim komisyonumuzun, arkadaşlarımızın hiçbir zaman satmadık, satmayız da. Hasan Oğuz neyin altına imza atmışsa biz Cumhur İttifakı olarak hepimiz onun altına imza atıyoruz. Hacı Ahmet Doğan abi neyin altına imza atmışsa biz sonuna kadar o raporun altına bugün de imza atıyoruz, yarın da imza atarız. Biz bu konuda hiçbir çekincemiz yok. Burada biz hak, hukuk neyse onu istiyoruz. Biz Şehit Kamil halkına artık yapacağımız projeleri konuşmak istiyoruz. Biz Şehit Kamil halkına nasıl hizmet edeceğimizi burada konuşmak istiyoruz. Biz burada şu anda belediye başkanımız bağımsız bir belediye başkanı. Biz şu anda belediye başkanımızın hangi partiye geçeceği, nasıl bir yol izleyeceği konusunda fikir sahibi değiliz. Çünkü bunlar hepinizin takdiridir. Partinin genel merkezlerinde görüşülür. Genel merkezlerinde bunlar sonuca vardırılır. Biz Cumhur İttifakı olarak şu anda mevcut belediye başkanımız kamuoyunda yazıldığı gibi bizim partiye katılsa da biz yine yanlışa yanlış diyeceğiz, doğruya doğru diyeceğiz. Yine de hizmetin Şehit Kamil'e olması için gecemizi gündüzümüze katıp çalışacağız. Kimseye sadece bize geldi diye, ona geldi diye torpil geçmeyeceğiz. Cumhuriyet Halk Partisi grubundan da aynı şeyi istiyoruz. Kendindeyken doğru, karşı tarafa geçti yanlış.
Mehmet Bey, burada bir araya girebilir miyim 2 dakika?
Tabii, tabii.
Şimdi vicdandan bahsediyorsunuz, haktan, hukuktan bahsediyorsunuz. Ersin arkadaşım kürsüde bir öneri sundu. Madem orada bir şeyden bahsettiğiniz noktada yalnızca evrağın Cumhur İttifakı'na verilmesinden bahsettiniz. Sizin kendi cümleniz. Gelin o zaman hak, hukuk, adaletse, şeffaflıksa benim grubum burada. Ara verelim. Madem Ersin'in söylemiş olduğu ihaleyle ilgili bir eğer şüphe varsa birlikte önerge verip komisyon kuralım. İnceleyelim bakayım. Yalnızca niçin Cumhur İttifakı'na veriliyor? Bütün kamuoyu bilsin. Cumhuriyet Partileri de bilsin. AKP'ler de bilsin. Yeniden Refahlar da bilsin. Kuralım komisyonu.
Hak, hukuk, adalet yalnızca bir tarafı istenilmekle olmaz. Bu şehrin geneli olur. Şehitkamil halkının çıkarlarını ancak bu şekilde koruruz. Bir gruba verilmezse koruyamayız. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak o ihalenin araştırmacı komisyon teklifimizi iletiyoruz. Varsanız buyurun. Bekliyorum.
Başkanım, şunu söyleyeyim. Benim bu meclisin adına konuşma yapmak haddim değil.
Ben de cevap verdim bakın size.
Ben Cumhur İttifakı'nın grup başkan vekiliyim. Ancak kendi grubum adına bir teklif sunabilirim.
Ben de Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili öneriyorum size.
Ben kendi grubum adına bir teklif sundum.
Öneriyorum.
Siz Cumhuriyet Halk Partisi ve başkanım, siz Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak ve Yeniden Refah grubu olarak bizim konuştuklarımızla aynı düşünürseniz biz zaten
Öneriyorum size.